Bak ne var burada, gel. Bak ne var içinde? Korkma. Hadi gel bakalım gel. Açalım bakalım bunun içinde ne varmış. Bunu açalım. Biraz yardımcı olur musun lütfen? Gel. Gel gel, korkma, bir şey yok. Gel. Hı. Aman. Hadi gelsene. Gel lan. Hayatımızda koli mi gördük anasını satayım.
Yanlış açtım çünkü.
Evet.
O yüzden de tepki verme. Bizim sabır seviyesi.
Ya ne? Allah Allah. E bunlar da ters kartonlamışlar bunu. Ters kolilemişler.
<laughs> Karadenizli oldu mu bu kadar belli.
Ha. Kız bu ne? Lan bunlar ne?
Ay bak ne gelmiş.
Gelsene buraya. Şşş, ana ne güzelmiş lan bu. Bir tavuk bulmuş.
Maması galiba.
Gel. Bak bak buna bak buna. Bu kum mu kum ne bu?
Evet, paspası.
Paspası da var bunun ha. Burada neyimiz var? Bu neymiş? Tuvaletim bu. Hı?
Taşıma kabının minderi.
Hadi canım. Çok iyi. En sevdiğimden.
Ya minnoşumuza neler aldık biz.
Bir şey söyleyeyim mi sana minnoş? Tuvalet bizimkinden daha iyi ha. Biz bunu kullanalım ha.
Tabii.
Bana bak. Biz bunu kullanacağız. Aha.
Maya'nınkiyle aynı.
Taşıma kabı. Ana kedi otu da var.
Hmm, çim mi? Evet.
Neymiş bu? Ha, gel gel bak. Sulu tarım yapacağız gel.
Serseri. Oha. Gelir misin? Buraya bir gelir misin? Bak bak. Neredesin?
Hayır hayır oralara.
Bir dur. Gel lan gel. Kız gel gel. Dur bakalım deneyelim. Gel. Bırakır mısın? Oha çok iyi. Bir şey söyleyeyim mi? Acayip rahatladı. Baksana abi hareketleri.
<laughs> Tabii tabii aynen. Deli.
Senin.
Gel bak burada mama var ama.
Bu ne?
Yastığı.
Oha. Bir şey söyleyeyim mi?
Diyecektim ki neden o kadar küçük?
Bu ne ya?
Ee, bakım çantası.
Kız bu ne? Burada ne var? Kum. Al bakalım kum var burada. Kumumuz var. Hadi bakalım. Tırnak makası nerede bunun? Bunun tırnak makası nerede acaba?
Farajımız.
Kremimiz.
Hmm.
Oha, en güzelinden. En sevdiği, en sevdiği bak. Çok sevdiği. Şok içinde şu anda var ya. Hadi bakalım. İçinde ne var ya? Bunu kullanmışlar da mı göndermişler? Ne yapmışlar bunu ya? Ne biçim bir şey bu?
Yok toz olmuş o da. Onun ee, değil mi? Toz olmuş. Evet aynen o şey.
Ne tozu be? Git yat şurada beni izle.
Kötü mü? Yok değil.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok kötü.
Yani yastığı evet.
Hadi bakalım. Evet.
Kötü.
Evet.
Evet tırmalama tahtası.
Zıvının zıt dediği yere geldik.
Gerçekten buna çok ihtiyacımız var.
Evde yoksa birbirimize gireceğiz.
Evet.
Biraderim bir gelir misin? Gel. Kutu açılımı yaptık seninle, gel. Al. Şunu da bir, şunu bir bırak.
Nasıl yapman gerektiğini gösterir misin?
Gel. Kaçtı neyse. Birazdan buluruz onu. Şampuan akmış ama ya.
Hmm.
Hı hı.
Çok akmış mı?
Az bir şey akmış.
Bir şey olmaz.
Oha. Gel şimdi seni maymun etmeyeceğim mi ben, gel. Gel. Simba gel. Ninja gibi kullanacağım bunu. Bu burada dursun. Bu ne? Şunu kapağı herhalde. Evet boş. Şimdi bakalım ne olacak bu? Bunu yapalım çünkü tuvalet önceliğimiz her zaman.
Ama taşıma kabı nerede?
Taşıma arkamda.
Hmm.
Şimdi kabımız orada. Evet. Şunu şuraya koyalım bakalım. Konuşalım bakalım.
O zaman bunu biz kullanırız.
Simba neredesin?
Bu ne ya? Saçma sapan bir şey almışsın abi. Burada neler var? Bakalım. Neymiş? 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 Evet. Bu göz damlası mı acaba?
Hayır, e, dış parazit solüsyonu.
Bunların içi boş.
Değildir, boş.
Bu boş.
Nasıl boş?
Bunun içinde az bir şey var. Neyse. Aha.
Boş mu gerçekten?
Bizim için şu elimi çeker misin bak. Elimi çek. Bizim için en kıymetli olan bu.
Boş mu onlar?
Bir tanesinin içi boş. Bunu gördü kaçtı muhtemelen.
Ona göre.
Buna ben oynarım. O, onun değil o. Ona başka bir şey bulurum ben.
Ne yapıyor acaba?
Yalnız bir şey soracağım.
Hı.
Bunları nasıl bir araya getireceğiz biz?
Şimdi bu alt tabaka.
En altta bakalım.
Evet.
Bunun üstüne bunu getiriyorum o zaman.
Evet.
Evet. Ya bir şey söyleyeyim mi?
Gel bak, burada oyun var, gel.
Ne geziyorsun lan ortalıkta? Kaç defa uyardık seni?
Tam onları sonra da koyabilirsin.
Bunları sonra koyacağız. Bunları şimdi koyacağız. Sana bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi ya. Bizim çocukluğumuzda böyle şeyler yoktu.
Evet. Maya'nın da çocukluğunda yoktu.
Tabii efendim. Aa, ne oldu lan?
<laughs> Tam onlar öyle olacak, o kendi oynayacak.
Ha, istediğin istediği yerde olacak. Yok öyle bir şey değil. Bence burada olacaklar. Burada oynayacak. Öyle bir şey yok. Evet.
Tamam. Ya solüsyonlar nasıl bitmiş acaba?
Ne burada?
Garip. Ödül maması.
Gel lan buraya.
Bir tane ver bakalım, tadını beğenecek mi?
Gel. Ya yemek yeni yedi ya. Beğenmez şimdi. Mesela. Oha. Bunlar çok iyi değil mi ya? Keşke bizim de olsaydı bunun zamanında.
Gel buraya gel. Gel. Çağırsana şunu yanına biraz.
Gelir misin lütfen? La bu ne?
Onu öyle kovalıyorlar.
Oha fare var burada, bak bak fareye bak fareye. Şşt.
Dur şunu oynayayım abi. Gel. Şşt, gel. Şşt, gel. Sen bittin ha. Maymun edeceğim seni buna var ya. Gece yorgunluktan uyuyamayacaksın artık.
Gece zaten uyumuyor.
Yorgunluktan uyuyamayacak bu sefer. Fare yakala. Fare yakala. Bu ne? Ha bu poşetler.
O tüy toplama, rulosu
Tüy toplayacağız bunlarla. Ama tasması yok.
var ya.
Nerede?
O işte.
Oha.
Bir şey sorayım, sayar mısın kaç adet?
Hadi canım.
Biz otuz beş adet olarak verdik. Bir de bize hediye göndereceklerdi sözde.
Ne gönderdiler?
Yani sanki bir has...
Tasma.
Yok, hayır, o da içindeydi zaten. Ama bir hediye yok, göremiyorum.
Gel. Fare göndermişler. Gel. <laughs> Gel.
Ama o çok küçük. Bence onu takamayız şimdi.
Takarız ya bunu bak şimdi. Gel.
Bakalım ne hissedecek.
Buna çan takacağım. Ama büyük çan.
Büyükse o kendini rahatsız eder. Olmaz, biraz daha. Ay seni yerim.
Bu ne lan?
Sen çok şeker olmadın mı?
Çok iyi oldu ama. Tamam. Numaramız da var. Bu neymiş? Heh. Al tırnağını kes. Tırnağını keser misin ondan?
Tabii keseriz. O zaman şimdilik bu kadar. Bay bay de.